Merhaba arkadaşlar, ben Salime Hoca. Kanalıma hoş geldiniz. Not paylaşımı ve soru çözümü için Instagram Salime Hoca adresinden beni takip edebilirsiniz. Cumhuriyet Hikaye ve Roman'dayız. Geçen videomuzda toplumcu gerçekçi romancıları işledik. Bugün de bireyin iç dünyasını ve modernizmi esas alan sanatçıları ve romanları göreceğiz. Hiç zaman kaybetmeyelim, başlayalım arkadaşlar. Bireyin iç dünyasını esas alan sanatçılardan Peyami Safa ile başlıyoruz. Bu arada Peyami Safa çok önemli bir sanatçımız arkadaşlar. Peyami Safa insan psikolojisini ele alır. Özellikle 9. Harbiye Koğuşu romanında bir hasta çocuğun, hasta bir gencin psikolojisini ele alıyordu. Doğu-Batı çatışması onun için çok önemlidir. Anahtar bir kelimedir. Fatih Harbiye'ye örnek verebiliriz bunu arkadaşlar. Yani bunlar Peyami Safa'yı bulduran anahtar kelimeler. Psikoloji, Doğu-Batı çatışması, madde ruh çatışması aynı şekilde. Ruhsal çözümlemeler yukarıda da dediğim gibi insan psikolojisini ele alır. Ruhsal çözümlemelerde çok başarılıdır. Özellikle 9. Harbiye Koğuşu'nda ve diğer birçok romanında görebiliriz. Arkadaşlar bu kadar bilgi yeterli Peyami Safa'yı bulmanız için eserleri bilmeniz gerekiyor. Fatih Harbiye az önce de söylediğim gibi Doğu-Batı çatışması var. Fatih Harbiye'yi çok iyi bilelim. Özetini, kahramanlarını, türünü, roman olduğunu. Yalnızız yine romanı. 9. Harbiye Koğuşu da öyle, özetini, kahramanlarını, roman olduğunu mutlaka bilelim. Bir Tereddüt'ün romanı da Peyami Safa'nın bir başka romanı. Arkadaşlar çok soruyorsunuz tür olarak bilelim mi? Çok önemli dediğim, özetini bilin dediğim bu eserlerin evet türünü de bilin. Yani Fatih Harbiye kimindir? Peyami Safa'nın türü nedir? Roman. Konusu nedir? Doğu-Batı çatışması. Kahramanları kimdir? Mesela Neriman, Macit. Bunların hepsini bilmemiz gerekiyor. Ahmet Hamdi Tanpınar'a gelirsek, saf şiircilerdendir biliyorsunuz. Saf şiir anlatırken de çok önemli olduğunu söylemiştim. Ahmet Hamdi Tanpınar hem şair olarak çıkar arkadaşlar, hem romancı olarak çıkar. Ben mutlaka her sene Ahmet Hamdi Tanpınar'ın olmasını beklerim. En kötü ihtimalle şıklarda olur. Hem şair kimliğiyle hem romancılığıyla ön plandadır. Anahtar bazı kelimeler var Ahmet Hamdi Tanpınar'ı bulmanız için. Şiirde de romanda da, özellikle şiirde zaman kavramı, rüya, bilinçaltını çok kullanır. Aşk, ölüm ve metafizik ele aldığı diğer konulardan saf şiircidir dediğim gibi ama biz bugün şiir yönünü değil romancılığını konuşacağız. Huzur çok önemli bir romanı. Aynı şekilde Huzur'un da özetini ve kahramanlarını bilmeniz gerekiyor. Sahnenin dışındakiler özellikle özet ve kahramanlar bunda da lazım. Saatleri Ayarlama Enstitüsü de aynı şekilde kahramanlarını, özetini bilmemiz gerekiyor. Mahur Beste'nin özetine çok gerek yok. Kimin olduğunu ve türünün ne olduğunu bilin yeterli arkadaşlar. Yine Abdullah Efendi'nin Rüyaları hikaye. Ahmet Hamdi Tanpınar'a çok dikkat edelim. Bakın oraya 3 yıldız attım. Yani hem şair olarak hem romancı olarak karşınıza çıkabilir. Devam edelim.
Tarık Buğra da kişilerin iç dünyasına yönelir. O da ruhsal çözümlemeler yapar. Arkadaşlar zaten bireyin iç dünyasını esas alan eserler başta da dedim adından anlaşıldığı gibi kişilerin iç dünyasına yönelir, ruhsal çözümlemeler yapar. Yani bundan sonra bu sayfalarda göreceğiniz herkeste bu ortak özellik. Tek tek tekrar tekrar söylememe gerek yok aslında. Farklılık eserlerde. Küçük Ağa romanı arkadaşlar çok önemli. Yani konusu, özeti, her şey çok önemli. Kahramanları. Firavun İmanı, bunda özete çok gerek yok. Osmancık, genel olarak ne anlattığını bilelim. Siyah Kehribar çıkmıştı arkadaşlar daha önce konusuyla özellikle. Bu arada bunların konularını, özetlerini, kahramanlarını roman özetleri videosundan izleyebilirsiniz. Dönemeç'te İbiş'in Rüyası. Bunlar yeterli arkadaşlar. Özellikle Küçük Ağa'ya çok dikkat edelim. Samiha Ayverdi bir kadın yazarımız geldi. Gerçi kadın yazarlarda da ele alacağım ama onu burada da bireyin iç dünyasında da almak istedim. Samiha Ayverdi'nin diğer bireyin iç dünyasına esas alanlardan farkı İslami duyarlılık, dini duyarlılık, İslam kültürü, tasavvuf olması. Onun dışındaki özellikler aynı. Yani insan psikolojisi onda da var, ruhsal çözümlemeler onda da var. Fakat farklılık olarak İslam kültürü, tasavvuf, dini duyarlılık, Türk yani milli ve manevi değerler var. Türklük konusuna değiniyor. Bu yönüyle Samiha Ayverdi'yi bilelim arkadaşlar. İbrahim Efendi Konağı önemli romanıdır. Abdülhak Şinasi Hisar arkadaşlar bu da çıkmıştır ÖSYM'nin sorularında. Abdülhak Şinasi Hisar içine kapanık, başarısız, hayalleriyle avunan tiplerden bahseder ve onların iç dünyasını anlatır. Çünkü bakın hala bireyin iç dünyasını esas alan eserleri anlatıyoruz. Romanları Fahim Bey ve Biz, Çamlıca'daki Eniştemiz. Arkadaşlar bu iki eser de çıkar karşınıza. Çok özet ve kahramana gerek yoktur bu ikisinde. Kimin oldukları ve türünün ne olduğunu bilmeniz yeterli. Mustafa Kutlu bir hikayeci arkadaşlar. Mustafa Kutlu hikayeciliğe yeni bir tarz getirmiş. Kıssa geleneği. Eskiler derler ya kıssadan hisse, yani küçük hikayeler ama onlardan bir takım dersler çıkartmak geleneğine diyoruz kıssa geleneği. Bu geleneği sürdürmüş. Hikayelerin Hüzün ve Tesadüf, uzun hikaye. Arkadaşlar hikayeci sorulduğunda şıklarda mutlaka Mustafa Kutlu, Rasim Özdenören, Ferit Edgü'yü görürsünüz. Ama özellikle birazdan anlatacağım Rasim Özdenören'e hikayede dikkat edelim. Evet, Memduh Şevket de bir hikayecimiz. Aslında romanı da var. Sadece hikayeci demek çok doğru olmaz ama hikayecilik yönüyle de çok çıkıyor. Memduh Şevket Esendal Çehov tarzı hikayenin en önemli temsilcilerindendir. Biliyorsunuz Çehov tarzı hikaye olayın olmadığı, durumların anlatıldığı hikayeler ve insanın iç dünyasına yer verilir. Zaten Memduh Şevket de bu grupta. Ayaşlı ve Kiracılar arkadaşlar bu roman çıktı. Daha önce ÖSYM'nin sınavlarında tekrar çıkabilir. Bunun da konusunu ve özetini bilelim. Hikayeleri Otlakçı ve Mendil Altında ki bunlar da çıktı arkadaşlar. Evet, gelelim modernizmi esas alan eserlere. Arkadaşlar modernizmi esas alan eserlerde bireyin iç dünyasını esas alan eserlere göre farklı olarak yeni bir takım anlatım teknikleri geliyor. Mesela bilinç akışı tekniği, iç monolog, iç çözümleme. Bilinç akışı Kronolojik bir sıra olmadan olayların anlatıldığı, bizde karışıklık, dağınıklık duygusu uyandıran anlatım şeklidir. Bilinçaltına önem verir bunlar da. Modernizmi esas alanlarda bilinçaltına çok önem verilir. Mesela bireyin iç dünyasına daha çok psikolojik çözümlemeler vardı. Burada da gene bireyin iç dünyasını anlamamız için çeşitli yollara başvuruluyor, tekniklere ve bilinçaltına yöneliniyor. Burjuva aydının ruhsal bunalımları anlatılır. Bir huzursuzluk vardır bu tarz romanlarda. Okuduğunuzda o huzursuzluğu hissedersiniz. Bireyin toplumla çatışması, hatta bireyin kendisiyle çatışmaları anlatılır. Gene burada da az önce de söyledim, bireyin iç dünyasını anlatmak esastır aslında. En önemli isimlerinden biri Oğuz Atay'dır. Çok önemlidir arkadaşlar, Oğuz Atay'a dikkat edelim. Postmodernizm yani modernizmi esas alır. Burada söylediklerimin hepsi geçerli. Çatışan, yalnızlaşan, kendine, topluma yabancılaşan bireyi anlatır. Toplumdan kopan aydınların yaşamını anlatır. Oğuz Atay da iç konuşma, bilinç akışı tekniklerini kullanır. Romanları tutunamayanlar çok önemli arkadaşlar. Özetini bilelim, kahramanları kimlerdir bilelim. Bir bilim adamının romanı, hocası Mustafa İnan'ı anlatıyor. Tehlikeli Oyunlar romanı ve Korkuyu Beklerken hikayesi. Sait Faik Abasıyanık gene bir hikayecimiz, gene Çehov tarzının Memduh Şevket'le birlikte en önemli temsilcilerinden birisi. İstanbul hikayecisi deniyor ona çünkü İstanbul'u çok güzel anlatır. Burgazada'yı anlatır. Balıkçıları, deniz insanlarını anlatır. Hatırlarsanız Halikarnas balıkçısı da benzer konuları ele alıyordu ama farkı Halikarnas balıkçısı Ege Akdeniz'i anlatırken Sait Faik İstanbul ve Burgazada'yı anlatır. Bu farklılıktan ayırt edebilirsiniz. Sıradan küçük insanların yaşamını anlatır. Hikayeleri Semaver, Sarnıç, Mahalle Kahvesi, Son Kuşlar ve Lüzumsuz Adam. Sait Faik de önemli bir isimdir arkadaşlar. Hikayecilerden eğer sorulursa Sait Faik, Memduh Şevket, Rasim Özdenören gelme olasılığı çok yüksektir. Gelelim bir romancıya, Orhan Pamuk tabii ki. Orhan Pamuk da ÖSYM'nin sık sık sorduğu sanatçılarımızdan. Orhan Pamuk da modernizmin etkisinde kalmış, Doğu-Batı sorununu ve kültürler arası farklılığı anlatmış. Orhan Pamuk sorulduğunda mutlaka eser bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Onun dışında çok fazla ayırt edici bir özellik yok. O yüzden eser bilin Orhan Pamuk'ta. Benim Adım Kırmızı, Cevdet Bey ve Oğulları, Kara Kitap özellikle Yeni Hayat, Beyaz Kale, Sessiz Ev ama şu pembeyle işaret koyduklarımı mutlaka bilelim arkadaşlar. Özetlerini de bilelim. Benim Adım Kırmızı neyi anlatır bilelim. Kara Kitap neyi anlatır, bunları mutlaka bilelim arkadaşlar. Ve Yusuf Atılgan çok önemli. Bu da ÖSYM'nin çok sorduğu. Eğer roman soracaksa mutlaka ya şıklarda ya cevap anahtarında olan bir isimdir. Onda da diğerlerinde olduğu gibi, tüm modernistlerde olduğu gibi bilinç akışı, iç monolog tekniği vardır. Bireyin ruh halini anlatır. Zaten tüm modernistler yapıyor bunu. Aylak Adam arkadaşlar çok çıktı. Gene çıkabilir. Anayurt Oteli de aynı şekilde. Bu iki eserin kahramanlarını ve özetlerini bilelim. Roman özetleri videosunu mutlaka izleyin.
Ve yavaş yavaş sona doğru geliyoruz. Rasim Özdenören, baştan beri söylüyorum. Cumhuriyet'ten hikayeci çıkarsa mutlaka şıklarda Rasim Özdenören, Ferit Edgü, Memduh Şevket Esendal, Sait Faik Abasıyanık, Mustafa Kutlu görürsünüz. Mavera Dergisi ekolünden nedir Mavera Dergisi ekolünün özelliği? İslami kimlik, dini duyarlılık, dini yaşayış vardır. Az önce Samiha Ayverdi'de de söylemiştim mesela dini duyarlılığı. Rasim Özdenören'de de var dini duyarlılık. Hikayeleri çözülme çok önemli çıktı. Daha önce çok sesli bir ölüm yine çıktı, önemlidir. Denize açılan kapı da önemli bir başka hikayesi. Ve Haldun Taner. Hem tiyatrocu hem hikayeci. Haldun Taner de çıktı arkadaşlar. Önemli bir isimdir. Dediğim gibi hem tiyatrocu kimliği var hem de hikayeci kimliğiyle de çıktı. Yaşasın Demokrasi önemli bir hikaye kitabı. Şişhaneye Yağmur Yağıyordu. Gene hikaye. 12'ye 1 var. Bunlar da hikaye kitapları arkadaşlar. Unutmayalım. Bilge Karasu. Tabii ki o da çıktı. Şıklarda özellikle mutlaka konuyor. Polisiye ve fantastik romanlar yazıyor. Bu unsurları kullanıyor. Polisiye roman yazıyor. Polisiye romanları önemlidir, güzeldir. Gece ve Kılavuz. Özellikle Kılavuz çıktı arkadaşlar. Gece de ödüllü olduğu için bu iki romanını bilelim. Ferit Edgü. O da bir hikayecimiz. Küçürek öykü deyince aklınıza Ferit Edgü gelsin arkadaşlar. Onda da fantastik ögeler, düşsel ögeler var. Çığlık çok önemli ki çıktı daha önce. Bir gemide de başka bir önemli hikayesi. Vüsat O. Bener'in de dost hikayesini bilmeniz yeterli arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Cumhuriyet Hikaye ve Romanı'nın ikinci videosu da burada bitti. Burada da çok önemli sanatçılar vardı arkadaşlar. Çok önemli eserler vardı. Eğer Cumhuriyet romandan ve hikayeden soru çıkacaksa bir tanesi toplumcu gerçekçi ise bir tanesi de mutlaka bireyin iç dünyasını esas alan, modernizmi esas alan romancılardan çıkacaktır mutlaka. Bir dahaki videomuzda kadın yazarları işleyeceğiz. Arkadaşlar varsa sorunuz videonun altına yazın. Başka bir videoda görüşmek üzere.